Buna göre Hegel'de doğru bilgiye nasıl ulaşılabilir? Hegel bilgiyi mutlak zihin içinde gerçekleşen bir süreç olarak ele alır. Ona göre gerçek bilgi, düşünce sürecinin evrimi ve gelişimi sonucunda ortaya çıkar. Hegel'in bilgi görüşünü anlamak için onun zihinsel diyalektik adını verdiği düşünce sürecine odaklanmak önemlidir. Bu süreç tez, antitez, sentez formülüyle ifade edilir ve düşüncenin bir aşamadan diğerine nasıl ilerlediğini gösterir. Hegel'e göre bilgi süreci bir tezle başlar. Ancak bu tezdeki düşünce bir çelişki içerir, antitez. Bu çelişki düşüncenin kendisini aşmasına ve yeni bir senteze yol açar. Sentez hem tezi hem de antitezleri içinde barındırarak daha yüksek bir düzeyde bir bütün oluşturur. Bu süreç sürekli bir evrim içindedir ve mutlak zihin tarafından gerçekleştirilir. Demek ki Hegel'e göre bilgiyi mutlak zihin kendi içerisinde gerçekleştiriyor. Bilgi süreci mutlak zihin içerisinde gerçekleşiyor ve diyalektik süreçlerden geçiyor. Şimdi şıklara baktığımızda A. Deney ve gözlem sonucu ulaşılır. Hayır, deney ve gözlemden bahsediyor mu? Eledim. B. Diyalektik süreci maddenin başlatmasıyla ulaşılır. Hayır, diyalektik süreci maddenin başlattığına dair de bir şey söylemiyor. Bu zihinsel bir diyalektik zaten. Materyalist bir diyalektik değil. B'yi de eledim o zaman. C. Sezgisel bir kavrayışla ulaşır. Hayır, doğru bilginin kaynağının sezgi olduğuna dair bir şey var mı? Hayır, zihin içerisinde gerçekleşen bir süreç olarak ele alıyor. Sezgiden bahsetmiyor. O halde C'yi de eledim. D. Zihinden ön yargıların çıkarılmasıyla ulaşılır. Ön yargıyla herhangi, ilgili herhangi bir şey var mıydı parçamda? Hayır, D'yi de eledim. E. İçkin bir zihinsel süreçle olur. Evet, bakın, içkin bir zihinsel süreç. Zaten bakın ilk cümlemizde ne diyor? Bilgiyi mutlak zihin içerisinde gerçekleşen bir süreç olarak ele alır diyor. İçkin bir zihinsel süreç o zaman, değil mi? Ne oldu? Doğru cevabım E seçeneği.